Başladık bu Stars'a mega kutu açtık altı yolla leo kutu krok sen de bütün karakterler matlandı Brawl Stars star burada burda herkes çalıyor içerik size yok yer yok burda başla uzan ee. Başladık Brawl Stars'a Açtık kutuları çıktı yine Leon Scott Kuroktan bir çıkardı Bütün karakterler burada herkes çalıyor içerik size ya yer yok burada başla buradan e. başladık brawl stars'a e. e.